Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar, selamlar. Çündüre Şelalesi'ndeyiz. Muhteşem güzelliğiyle göz dolduran Çündüre Şelalemiz Antalya ilimiz Gündoğmuş ilçesinde sevgili dostlar keşfedilmeyi bekliyor. Eminim birçoğumuz Çündüre Şelalesi'nin ismini ilk defa duymuştur. Bu muhteşem güzelliği Antalya ziyaretinizde, Gündoğmuş gezinizde yer vermeyi kesinlikle unutmayın sevgili dostlar. Bu muhteşem gezi için Musa Muti Beyefendi'ye de teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletiyor. Sizi Çündüre Şelalemizin muhteşem görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.